A Haber Ajansı'nın Viyana temsilcisi Murat Yüksel'in kaleme aldığı Rusya-Ukrayna Savaşı değerlendirmesinde şunları söyledi. Rusya'dan sonra Ukrayna, 44 milyonluk nüfusuyla yüzölçümü bakımından Avrupa'nın en büyük ülkesidir. Ukrayna'da yaşanan gelişmeler, son yıllarda zaten uluslararası düzeyde kaygı uyandırmış ve Rusya-Batı ilişkilerinde gerilemeye yol açmıştır. Ukrayna'ya askeri harekatın başlamasıyla birlikte gelinen nokta Başkan Putin diplomatik çabaları durdurdu ve ülkeye karşı bir saldırganlık savaşı başlattı. Savaşanlar elbet bir şekilde şifayen de olsa yargılanacaktır. Peki ya savaştıranları kim yargılayacaktır, hiç bu açıdan düşündük mü? Bu savaşın tek sorumlusu olarak Ukrayna ve Rusya'yı adres göstermek ne kadar doğru olur? Haftalar boyunca Ukrayna ve Batı, Rusya'nın bir işgal planlıyor olabileceğinden korkmuştu. Daha fazla tırmanmayı ve yeni bir savaş patlamasını önlemek için diplomatik müzakereler haftalardır tüm hızıyla devam ediyor. Batılı devletler topluluğu, Rusya'yı sınırları ihlal etmemesi konusunda uyardı ve sert yaptırımlar tehdidinde bulundu. Barışı tehdit olarak algılayanlar ve bu savaşı ateşleyenler olabilir mi diye soranlar var.